Kitabım.
Çok komik bir masal.
Tamam.
Çevirir misin benim için? Hı. Güzel bir orman sabahıydı. Kirpi Kiki kendisine tahtadan bir kitaplık yapıyordu. Birden ormandan bir ses duyuldu. Bu bir kahkahaya benziyordu. Ha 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 ha. Gül bakayım, nasıl gülüyorsun? <laughs> Evet. Çok geçmeden sesin sahibi de çıka geldi. Bu yeşil kurbağa Kubi'ydi. Gülmekten gözlerinden yaşlar geliyordu. Ha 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 ha. Kirpi Kiki, Kirpi Kiki neden gülüyorsun diye sordu. Kurbağa Kubi Kirpi Kiki'nin kulağına bir şeyler söyledi. <laughs> Kirpi Kiki de kahkahalarla gülmeye başladı. Ha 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 ha. Kirpi Kiki gel dedi. Bunu Bozayı Bozi'ye de anlatalım. O